Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir güncelleme varmış. Ee, yeni bir güncelleme gelmiş. Ona bakacağım şimdi. Ay çok güzel şeyler gelmiş. Arkadaşlar ben bu arada videodan önce hani yoldaş diyorlar ya falan. Ben o yoldaşı açtım. Bence videolardan görmüşsünüzdür. Ben videoyu çok uzatmamak için şey yapmayacağım. Bu yüz yirmi beş elmas. Bu kaç elmas? Alacağım da. <laughs> Şunun saçı ve yüzü çok güzelmiş. Direkt kombini çok güzelmiş. O yüzden almayı düşündüm. Şimdi e, tanıtayım etrafı size. Bence gördüğüm zaman görmeyenler için. Monster Lab geri gelmiş. Ben bu arkadaş şeylerini nasıl çağıracağımı hiçbir fikrim yok. Bana yorumlara yazar mısınız? Hiç bilmiyorum da. Yanımda altın var bir de. Altın benim ikinci maskotum. Maskotum. Ee, buranın içine girebiliyor muyuz? Bir içine gireceğim. Gezeceğim. Oo. Aa bu ne? Burada küçük bir yer var. Nasıl gireceğiz oraya? Bebek ola. Ha, buradan küçüleceğiz, gireceğiz. Evet. Hadi, eh, girdim. Buradan da büyüyeceğiz herhalde. Aa, çok güzel yapmışlar. Selam. Ee, burada odalar var. Diğer odalarda aynısıdır bence. O yüzden bakmayacağım. Burası direkt yani hani mezuniyet günleri olur ya. Ora, burası me- okul mezuniyeti gibi videolar çekerim ben alırsam çok güzel olur. Okul mezuniyetleri. Çünkü çok okul mezuniyetine benziyor. Baksanıza buraya. Bence çok güzel. Şimdi hmm, buradan çıkalım. Etrafı tanıtayım size şuradan şöyle. Buralara şeyler gelmiş işte böyle. Hmm. Fotoğraf çekimi alanları falan gelmiş. Sonra hmm, buradan yine içeri giriyorsunuz. O büyük bir slime var. Onunla savaşıp bu yoldaşı alabiliyorsunuz. Sonra robot değişmişti. Hmm. Sonra böyle şeyler gelmiş. Sen kimsin? <laughs> Şurada şey var ya. Sonra da evlerin oraya bakacağım. Hiç bilmiyorum çünkü evlerin o tarafa.
Ben şuradaki sürpriz kutuları alalım. üç oldu bile. Burada Monster Lab yeni gelmiş. Yani yeni gelmiş. Sonra böyle işte merkez. Şimdi evlerin oraya gideceğim. Sonra mağazadan alışveriş yapacağız. Ve size göstereceğim. Doğru doğru. Şurası değişmiş. Bir bakalım oraya. Parkur vardı öncekinde. Buraya çok uzun bir kaydırak yapmışlar. Bu kadar uzun değildi bu. Benim hatırladım. Hadi kayalım. Uhu. Evet. Böyleymiş burası da işte. Şimdi e, mağazadan bak bakmaya gelebiliriz. Şimdi ilk önce belki bu bundan bakarım. Ama ilk önce ben bunu yapmayı düşünüyorum. Şimdi dur, durup geri geleceğim. Evet arkadaşlar, şu an e, şeyde <gasps> saç geldi. Hemen denemem lazım. Ama ilk önce e, e, şu an denemeyeceğim galiba. Çünkü her şeyi alalım, ondan sonra bakarız. Şimdi, şimdilik bunun saçı geldi bana. İlk önce bir deneyelim. Benle yüz böyle. Aa, saçı çok güzel. Saçı çok güzel. Şöyle bir dans gelmiş. otuz beş elbise.
O işte sıkıntı oluyor bazen.
Sonra aa, bunlar geri gelmiş. Çok güzel.
Yani işte o yapıyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Aynı Skoda'da var o lak diye bası veriyor freni.
Ben bunları almak istiyorum.
Kazık kızık şey gibi çakıyor lap diye olduğu yere.
Çok güzeller. Evet arkadaşlar, şu an ım, geri geldim. <laughs> Bu çok güzel. Ben almak istiyorum ama alamıyorum. Ondan sonra bunlar yine duruyor işte. Bu. Ben bunları hiç sevmedim. Hiç sevmedim hiç. Sonra bu var. Bu geri gelmiş yine. Hmm, şu yine duruyor. Ay. Bu yine duruyor. Bir ay geçince ben yine limit yapacağım. O limitte de her şeyi alacağım. Ee, şu dans çok güzel. Almak istiyorum. Aslında alabilirim. Ama kıyamıyorum. Alacağım. yirmi elmasım kalacak ama hadi hayırlısı. Ee, aldık şimdi dansımızı. Bunu, hayır, hayır, hayır. Sonra bu güzelmiş. Bunu alacağım. Bu ters çevrilebiliyormuş. Çok güzel yani.
Bu elbise beğenmedim yani. Beğenmedim. Ve şu hani e, ya, sıfır yer çekiminde o zırh var. Şu an dokuz yüz paraya satılıyor. Sonra kaniş gelmiş. Olimpos Dağı geyiği gelmiş. Bakayım petbotlardan bir şey değişmemiş. Sonra şu uçan kitap gelmiş. Sonra gelin arabası gelmiş. Limuzini dün. Londra taksisi gelmiş. Başka. Şu ücretsiz de. Bu X D Plus'lar için. Keşke X D Plus'ım olsaydı. Aa, dur niye çıktık? Biz daha yapıyorduk. Hmm. Bu dansı alabilirim ama bu sefer de altı yüz elmasım kalacak diye korkuyorum. Şimdi ben ne aldım? Hmm. Sadece ben saç mı aldım? Bu kadar mı fakirim? İyi, bakarız. Hmm. Yüzümü yine ayna yüzümü çeviriyorum. Sonra şu... Aa, çok güzel saç. Anam. Aşık oldum saça. Aşık oldum ben sana. Başka bir şey aldım mı? Başka da bir şey. Hmm. Üstlerden bir şey almamışım anlaşılan. Şunu giyeyim. Ondan sonra altına bunu giysem mi? Şunu mu giysem? Yoksa bunu mu giysem? Hmm. Böyle güzel aslında. Aslında şu şu alt olsaydı, bu ve bu alt olsaydı çok güzel kombin yapardım. Ama yok maalesef. Ben fakirim, alamıyorum. Hmm. Bu dursun. Bu iyi güzelmiş. Hmm. Buradan bir şey almayacağım. Ben araçlardan bir şey almamışım. Danstan aldım. Ondan sonra buradan yeni bir şey aldım mı? Bu ne aldım?
Bakın. <laughs> Çevriliyor. Tatlıymış. Şimdi dans bakacağım. Dans. Yeni dans. Bu. Oo, dans çok güzel. Maşallah maşallah. Dansım çok güzel artık. Ve kombinim de güzel. Şimdi bu altını çıkartacağım çünkü çok yer kaplıyor. Aa, bir dakika. Aa, efsanevi mi geldi? Bakayım. Oha. E, hepsi parlak. He, parlak olan petlerden anladım. Mehmet anladı. E ben bunu alamıyor muyum ya? Sonra Defne şöyle. Hera, Hera, Hera. Sanırım o da oyunda. Ama video çekiyor. Kendisi kreatör ya. Beni de kreatör yapın lütfen. Beni de yapın. Biz devam edelim şimdi. Hmm, komik şapka stili, harika stil. Bu dansı da istiyorum. Ay, of. Niye alamıyorum ben ya? Niye? Keşke kendim kartım olsaydı da onunla alışveriş yapabilseydim. Ama bir ay sonra e, bir dakika. Şu danslardan yine bir bakayım bakayım. Ben tarihe bakacağım. Hemen bakayım tarihe. Bugün yirmi Eylül'müş. Ee, sanırım ben şu şundan alacağım. Sanırım hmm, on gün mü on bir gün mü falan kaldı. Ee, bir ayın geçmesine. Şimdi o zırhı deneyeceğim. Zırh aldım çünkü. Zırhı bak falan deneyelim. Nerede zırhım? Gelmedi mi? Heh. Korktum bir an gelmedi diye. Ama bu kadarcık mı? Ben bunun için mi verdim bu kadar para? Yuh ya. Yuh ama ya, ben bu kadar mı? Ben bunun için mi para verdim? Dolandırıcılar ya.
Gel buraya. Gel. Öyle bir kaçıyor ki. Neyse, kazıklandık yine. Şimdi kombinimi değiştireceğim. Hmm, O kombini ben kaydedeceğim. Bakayım. Yapmıştım en son. Şuradan yapalım. Evet. Bunu da buradan. Bakayım böyle. Yok, olmadı. Güzel olmadı. Böyle bunları giyelim. Kafama bir şey takayım mı? Azmanı takayım mı? Azmanı takmayayım. Kurdelenin bir anlamı kalmıyor. Sonra bunu takayım. Çok belli olmuyor zaten. Küpem olsaydı. Keşke küpem olsaydı. Hmm. Buradan da ayakkabımı seçelim. Bunu mu seçelim? Yok, bunu seçmiştik. Çantadan bir şey seçmedik, evet. Bunu kaydedelim. Kırmızı balık yine. En son bir kırmızı balık diye bir şey çıkıyorduk. Şimdi oyun oynamaya geçiyoruz. Hemen, hemen Monster Lab oynayalım. Ay, çok güzeldim. Güzelim. Dans ederek. Ha ha ha. Dırıt dırıt. Ben bu güncellemeyi çok seviyorum. Oha, bu ne kız? Lan bismillahirrahmanirrahim. Ben yoldaşımı niye takmadım? Neyse. Aynı saçtan bende de var canım. Hepimiz niye bu yöndeyiz? Evet. Çok korkuyorum şu an. Bence sesinizi kısmanızı öneririm. Çünkü filtremi okuyamadım ki. Neyse. Bence sesin, sesinizi kısmanızı öneririm. Çünkü ben bağırabilirim. Çok korkarım çünkü. Ben bu Monster Lab'i tekrardan oynamıştım. Anne, anne. Çık lan çık. Anne, anne, anne. Kurtar beni anne. Zaten çok kötü gülüyor. Ben öyle demek istememiştim. Şunların içine girebiliyor muyum? Ben öyle demek istememiştim.
Hmm, şuradan geçelim. Ben hiçbir şey bulamadım. Hiçbir şey bulamadım. Hmm. Anne, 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 anne uyuyor orada anne. Anne. Kesin onun yanına koydular kitabı. E, açın la kapıyı. Anne. Aa! Bismillahirrahmanirrahim. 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 Kaç kaç kaç. Kaç ulan. Gördün mü? Onun peşimden geliyor. Şuna saklanayım. Geliyor çünkü. Oh, hayır diyor. Anne. Hadi gel, hadi gel bebeğim. Koş benimle bebeğim. Gelmedi ki. Buradan geçelim. Bir kitapçık bulamadınız mı be? Daha yüz saniyemiz var. <gasps> Bulun gösteriliyor. Ama çıkmaz yola mı geldim? Bir şuradan gitmeyi deneyeyim. Almira da benimle aynı yönde gidiyor. Yok oraya biz gitmeyelim. İznini izle. Lan sen niye orada uyuyorsun? Allah. Lan ne kaçıyorsun? Ben sanırım dibine dibine gidiyorum. <gasps> Arkamdaymış. Kaç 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 anne. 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 Arkadaşlar öldüm. Hmm. Çık. Çok korktum. Sizin için bağırmadım. Onlar kazandı ya. Tekrar oynayacağım. Dans edeceğim. Sandığım kadar da iyi değilmiş. Çok zormuş bu ya. Oh. Şu var ya tavus. Tavus kuşu. Aynı tavus kuşuna benziyor. Bakayım. Şu, şunun içinde kesin vardır. Tamam. Başka yere gider misiniz kardeşim? Hmm. Canlı, canlı yayın çeksem.
Koşun. Lan burada değilmiş. Fi Preçer mi? Canavar. Ay biliyoruz ya. Yardım. Ya. Hı. Ben de bulmak istiyorum ama. Biz yanlış yöne gittik herhalde. Aa, gördüm onu.
Oha.
Çıkmaz yok. Ben de bir tane bulmak istiyorum. Ben de bulmak istiyorum. Ben de. Ben la. Eee, ops, ops. Bup, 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 boy. Boy. Gördüm onu.
Ya biraz sıkıştır, şey yap, üstüne bastır.
Allah. Evet arkadaşlar şu an saklandım. Çünkü e, yazık. Bakayım çıkayım. Benim gitmem ay çıkmaz yolmuş kız. Ben niye orayı hedefledim? Dans ederek gideceğim. Ben buraları sanırım hızlandıracağım çünkü çok sıkılabilirsiniz. Hop. Aa ama ya. Hop. Hadi gelirse gelsin. Gelirse gelsin. Saklanırım ki. Yok. Hadi gel, hadi gel bebeğim. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Hadi gel bebeğim, yat benimle bebeğim. Ama hadi. Hadi bebek. Ben dibine dibine gidiyorum burada. <laughs> Kapak olsun. Buldum. Ama güvenli alan değil. Hadi bir git ya. Zaten korkunçsun. Ha?
Hayır, bu geri gelecek mi tekrar bunlar?
Kapı. Kapı sok olsun. Ekranım kırmızılaştı. <gasps> Arkamdan mı? Yok ben çıkacağım bundan. Ben oynamayı beceremiyorum. Siz sıkılmayın. Ay bismillah. Siz sıkılmayın. Ee, yani şimdi bunlardan bulacağım bir tavşan.
Hmm. Babamın sesine geldiğine bakmayın. Et bulduk bir tane. Şimdi bakalım bu ağacı boyattıktan sonra bana ne verecek? Sen nereye gidiyorsun? Gel buraya. Boyayacaksın ağaçlarımı. Biz kaç tane bulacağız ki? Beş tane mi? Şunun arkasında bir tane vardı. Hı. Çıkmaz yola geldi. Dolpi, dolpi, dolpi. Tamam. Biz şimdi kaç tane bulacağım? Bulurum da kaç tane? Beş tane diyor. Oho, geldim. Koş. Beş oldu. Aa, kutu verdi. Oh, beş elmas çok güzel bence. Her gün bir tane, beş tane yapacağız galiba. Bakalım Nimda ne diyor? Dev kedi şimdiden gitti mi? Ben pek kedisi seven bir insan değilim. Özellikle de dev devasa. Aa, ağlıyor. Korktun mu Nimda? Bu bana yaralandığım günü hatırlatıyor. Ha, kedi seni yaraladı mı? Admin ne diyor bakalım. P K X'de hayranlarına hoş geldiniz. Sahilde çalışmayı ne dersin ya da biraz macera peşinde mi koşmak? Bu etkinliğin yeni özelliklerin tadını çıkardığından emin ol diyor. Baksana benim dayı, gördün mü hiç? Gördüm admin. Korkmuş galiba. Ağlıyor. Ya yok yok Nimda, yok yok. Bakalım Sky ne diyor. Buralarda küçük bir tavşan gördün mü? Beyaz güllerin kırmızıya boyamaları gerekiyordu. Ama işi asmışlar. Kaçanlardan birini görürsen yakalamadan dönme diyor. Tamam Nimda. Ben buldum ki bir tane. Günün sonunda acaba bunların hepsini boyayınca nasıl olacak acaba? Ne verecek bize? Ben bunları nasıl alacağım bilmiyorum. Lütfen yorumlara yazar mısınız? Neyse, şimdi bir de ben ek- ekran kaydı alıp kapak yapmak için bir yere gitmem lazım. Hmm. Bakalım nereye gitsin. Böyle mi olsa acaba? Ee, hayır, ben şu evin oraya gideyim.
Evet. Şimdi şuradan poz verelim. Poz verin. Hmm. Böyle yapalım. Poz verin. Evet. Tamam. Biraz durayım. Lulu gitsin. Şu yanımdan çıkartayım şunu. Yoldaşımı. Lulu git. Git Lulu. Fotoğraf çekeceğiz şurada. Tamam. Evet arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Umarım benim videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz.